<clears throat> Yarım saati geçti, uçuyorlar kuşlar hala. <clears throat> Evet. Sabah güneşi ters geliyor. O yüzden buraya saklanacağız gölgeye. Evet. Yavrularım benim, canlarım. Uçanların hepsi yavru, üçü hariç. Bir baba Malatya, baba Arap ve perçemli baba beyaz. Bu üçünün yavrusu hepsi.
Hoppa. Tarlaya bakalım. Salatalıklar, çilekler, maydanozlar. Evet, yavaş yavaş iniş başladı. Kuşlar tüyde olduğu için pek uçmuyorlar. Evet, hangisi bu? Yavru Arap gelmiş. Geliyorlar. Oradan çiçeklerimize bakalım. Asmamız. Evet, çatırdayanları görelim bakalım. Evet, yavaş yavaş geliyorlar. Baba Arap da iniyor. Hepsi tüyde. Evet, kırlar da inecek. Beyaz, baba beyaz çatıya konmaz. Direkt kümese gelir. İşte bugün pazar. Yabancı çekme günü. Yavru dumanlı kır.
Evet. Kümesi açalım, diğerleri de çıksın bakalım. Hadi gelin bakalım yavrularım, gelin. Gelin, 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 gelin. Anne beyaz çıktı. Gel, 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 gel yavru beyazlar. Yavrularım benim. Hadi çıkın bakalım. Çıkın. Çayka çıktı. Hadi bakalım, siz açsınız şimdi. Hadi bakalım. Gel, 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 gel. Gelin bakalım. Anne kırmızı da çıktı. Anne kırmızının yavrusunu görelim bakalım. İşte minik minicik. Benim Malatyalı kızım. Bakalım bunlar da yumurtada bekliyorlarmış. <laughs> Canlarım benim, canlarım. Gel bakalım yavrum sen de. Seni de alalım. Bahçeye alalım seni de. Hadi bakalım. Evet. Beyaz uçuyor hala. Evet, kır hala uçuyor, çekiyor, inemiyor. Ha, gel kızım bakalım. Gel yumurtana git yat. <clears throat> Alın bakalım, alın. Evet bakalım beyaz, kır.
Beyazı göremeyeceğiz oyununu galiba. Çok fazla oldu bu süre. Geliyor, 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 geliyor. Ah işte geldi beyaz. Baba beyaz da geldi. Çatıya hiç konmaz. Ya kümese ya bahçeye. Soluklanıyor. Bir saattir uçuyor beyaz. Hadi bakalım. Sizi öpüyorum kuşlarım.